Bergen filminde gerçekler mi anlatılıyor? Arkadaşlar merhaba. Bugün hep birlikte arabesk müziğine damga vuran, Bergen ismiyle bildiğimiz Belgin Sarılmışer'in hayatını anlattığını iddia eden Bergen filmini inceleyeceğiz. Öncelikle filmle alakalı yorumlarıma geçmeden önce henüz 30 yaşındayken saplantılı bir adamın kurşunlarına kurban giden Bergen'i rahmetle anıyorum. Bergen'i öldüren Halis Serbest'in yalnızca 7 ay cezaevinde yatmış olması ülkemizdeki adalet mekanizmasının nasıl çalıştığını hepimize göstermiş oldu. Evet, şimdi geçelim filme. Filmimizin oyuncuları şöyle: Farah Zeynep Abdullah Bergen'i, Tilbe Saran Bergen'in annesi Sabahat'i, Erdal Beşikçioğlu Bergen'in katili Halis Serbest'i, Nergis Öztürk ise Bergen'in dansöz arkadaşı Nadire'yi canlandırıyor. Bunlarla birlikte Şebnem Dönmez, Ahmet Kayakesen, Arif Pişkin, Suzan Kardeş, Cemal Günbaş ve Ali Seçkiner Alıcı da filmin kadrosunda yer alıyor. Oyuncu performansı olarak ele aldığımız zaman Bergen karakteri için başlarda Serenay Sarıkaya'nın adı geçiyordu ancak aksayan çekimler nedeniyle Sarıkaya bu projeden vazgeçti ve yerine Farah Zeynep Abdullah oynadı. Aman aman bir performans olmasa da Farah Zeynep, tırnak içinde söylüyorum, kendisinden istenen rolü layıkıyla yerine getirmiş. Ancak ben filmi esas taşıyan ismin başta Erdal Beşikçioğlu ve yan karakter olarak da Nergis Öztürk olduğunu düşünüyorum. Halis karakterini Erdal Beşikçioğlu'ndan başka bir isim bu kadar iyi canlandıramazdı herhalde. Filme ve hikayeye gelecek olursak, sinemada izlerken ilk bölümde bir ara gerçekten uykum geldi. İlerleyiş çok yavaştı ve ilk bölümde vurucu diyebileceğimiz bir sahne göremedim. İkinci bölümün başlamasıyla birlikte hikaye biraz daha beni kendi içine çekti. Halis'in gerçek yüzünün ortaya çıkışı ve Bergen'in sürekli şiddet gördüğü sahneler izleyicide sarsıcı bir etki yarattı. İncelemenin bu kısmından itibaren spoiler olacaktır. Filmi izlemeyen arkadaşlarımızın dikkatine diyelim. Bildiğiniz üzere Bergen filmi gerek fikir, gerek yapım, gerekse çekimleri aşamasında ve vizyona girdikten sonra bile sancılı süreçlerden geçti. Filmin galasına çevik kuvvet geldi, yönetmenler tehdit edildi. Bergen'in katili Halis Serbest'in yaşadığı Adana Kozan'da belediye başkanının kararıyla filmin sinemalarda yayınlanması yasaklandı.
Ben bu filmin tek taraflı bir bakış açısıyla çekildiğini ve bazı detaylara da bilerek yer verilmediğini düşünüyorum. Zaten yukarıda Farah Zeynep Abdullah için bu yüzden kendisinden istenen rolü yorumunu yapmıştım. Bir biyografi filmi çekiliyorsa, hele hele öldürülen bir insanın hayatını anlatacaksak, o insanın hayatına dair detayların atlanmasını doğru bulmuyorum. Bergen filmi, Belgin Sarılmışlar'ın acılı hayat hikayesinden çok bir propaganda filmi gibi geldi bana. İçeriği hazırlamadan önce Ekşi Sözlük'te denk gelmiştim. Zaten videoyu hazırlamama sebep olan da Ekşi Sözlük'te okuduğum içerik oldu. Yorumu yazan kişi madde madde sıralamış. Şimdi geçelim yoruma. Filmde Abdullah olarak adı geçen, gerçekte taksici Yalçın olarak bilinen ilk sevgilisinin onu istismar edip ayrıldığı gösterilmiyor. Aksine güzel, seven bir adam olarak anlatılıyor. Evet, bu sinemadan çıktıktan sonra benim de çok aklımı kurcaladı. Yani şöyle, filmden çıktıktan sonra dedim ki acaba Bergen bu Abdullah'la evlenseydi nasıl olurdu? Biraz araştırdım, eve geldim. Yani bu Abdullah kimdir? Çünkü filmde futbolcu olarak bahsediliyor. Hiçbir detaya rast gelmedim. Fakat işin aslı Bergen'in ilk aşkı taksici Yalçın'mış ve taksici Yalçın tarafından da istismar ediliyor. Yani Bergen aslında ilk tokadı taksici Yalçın'dan yiyor. Fakat filmde Abdullah öyle bir profil çiziliyor ki böyle sanki safça sevmiş, hiç bırakmamış, bir de yıllar sonra tekrardan kalkıp geliyor. İşte bir ihtiyacınız olursa ben yine buradayım, işte tekrardan yaparız ederiz, tekrardan olalım mı? Öyle bir anlatım var. Bu çok saçma. Çünkü Bergen'in ilk hani hayattan yediği ilk tokat aslında bu Yalçın'la birlikte başlıyor. Filmde neden böyle bir naif bir profil çizdiler anlayabilmiş değilim. İkinci madde. Annesi tarafından kuzeniyle evlendirilişi gösterilmiyor. Bu detayı ben yeni öğrendim. Ancak net bir bilgi bulamadım bununla alakalı. O yüzden herhangi bir yorum yapmayacağım. Üçe geçelim. Bergen ismi çok beğendiği, violonselin arkasında Bergen yazdığı için takılmış bir sahne ismi değil. Gazetedeki bir Norveç şehri olan Bergen haberinden esinlenilmiş. Filmde bu sahne şöyle anlatılıyor. Yani Farah Zeynep Abdullah'ın canlandırdığı Bergen karakteri, Belgin diyelim, sonradan Bergen oluyor. Gidiyor cello almaya bir müzik mağazasına. Cello almaya gidiyor. Cello'nun arkasında Bergen yazdığını görüyor. Daha sonra işte bir yerde bir sahneye çıkıyor kısa bir süre. O mekanın sahibi gelip sizi diyor işte bizim gazinoda çıkarmak istiyoruz. Kabul ediyor. Sonra işte size bir sahne adı lazım diyor. Aklına o cello geliyor. Cello'nun arkasına yazan Bergen yazısı geliyor ve adım Bergen olsun diyor. Burada bir yine manipülasyon var çok net bir şekilde. Bunu görmüş olduk. Dördüncü yoruma geçelim.
Hapishaneye posta koymaya gitmiyor, aksine hala sevdiği için gidiyor ve hatta maddi yardımlarına devam ediyor. Hapishaneden çıkar çıkmaz medyaya sızan pozda da mutlu bir çift olarak magazinlik oluyorlar. Filmde ise dansöz arkadaşının bunun veda stratejisi olduğunu falan anlatıyor. Filmde bu kısmı öyle bir anlatmışlar ki gidiyor hapishaneye, işte hesapta posta koyuyor Bergen orada Halis Serbest'te bu kezzap atma olayından sonra şeye gidiyor, hapishaneye gidiyor. İşte hesapta posta koymaya gidiyor. İşte konuşuyorlar, işte Halis Serbest diyor, lütfedip diyor para göndermişsin, yardım etmişsin falan. Hani Bergen'in esasen hala sevdiğini filmde göstermiyorlar. Filmde bu kısım sadece şöyle geçiyor. Bergen'in Halis Serbest bu kezzap olayından sonra hapishaneden çıktıktan sonra bir araya geliyorlar. Bir dergide fotoğrafları var. Bergen'in arkadaşı geliyor, diyor ki yakıştı mı sana bu diyor. İşte tehdit ediyor beni. Tehdit ettiği için de işte namına bir şey olmasın diye bu pozları verdik. Formalite olduğunu falan iddia ediyor, söylüyor Bergen. Ya bu filmde çok oturmadı bende. Yani burada da bir eksik bir anlatım olduğunu düşünüyorum. 5. maddeye geçelim. Hamilelik muhabbetine dokunduruluyor ama sonu bir yere bağlanmıyor. Gerçekte ise Bergen'in rahim kanseri rahatsızlığı var ve çocuğu bu yüzden olmuyor. 6. yoruma geçelim. Arabası çalınmıyor, yakılıyor. Herhalde para gitmesin, çalınsın diye yazmak kolaylarına geldi. 7. Gene kendisini ünlü yapan menajerlerinin anlatımına göre Bergen, Halis'in evli olduğunu bilse de bu hayatını sonlandıran aşk muhabbetini sürdürmeye devam ediyor ve malum zat karısından boşandıktan sonra Bergen ile nikah kıyıp karı koca oluyorlar. Filmde ve o dönemde ise Bergen'in bunu sonradan öğrendiği ve sahte nikah ile kandırıldığı paylaşılıyor. Yani bu bilmiyorum. Şimdi ben burada şunu demeyeceğim. Bergen kötüydü, işte Bergen bile bile bu yola gitti diye bir yorumum kesinlikle yok. Yine burada oturmayan şeyler var senaryoda. Yani senaryo evet Bergen'i anlatıyor ama daha doğrusu Bergen'den çok Belgin'i anlatıyor. Yani Farah Zeynep Abdullah'a bir rol yazılmış. Bunu oynayacaksın denmiş. O da onu oynamış. Yani Bergen'i böyle gerçekten bilen insanlar, gerçekten seven insanlar, gerçekten hayranı olan insanlarda bazı şeyler oturmuyor mesela. <clears throat> Bu da onlardan bir tanesi. 8. yoruma gelelim. Malum zat hapisteyken Avustralyalı John Pale ile yaşadığı ilişkiden hiç bahsedilmiyor. Gene o haberlerin ardından bıçaklanmasını da filmin içinde malum zata yıkmışlar gibi gözüküyor. Ancak Bergen'in o dönemde kendi ifadelerine göre durum gazinolar arası bir rekabet ve kocasının durum ile alakası olmadığını aktarmış. Bunu Bu Avustralyalı John Pale ile yaşadığı aşk olayını ben de filmden sonra öğrendim. İnternette bakıyordum. Hatta şey var, bir gazete küpürü var. İşte Bergen'in eşinin içeride olduğu halde kendisinin yabancı bir adamla aşk yaşadığı yazılmıştı. Ateşle oynuyor falan vesaire diye. Yani burada da bir eksik bir bilgi aktarım var. Yoruma devam edecek olursak, propagandalar yalanları çok sever ve bu filmin son sahnede İstanbul Sözleşmesi'ne bağlanması kurulmak istenen propagandanın en somut delili oldu. Açıkçası bugün medya neyse o gün de oydu ve yalan dolan çarpıtma haberlerin içinden baskın kalanları ve Bergen'i popüler kılacak olanları geldi günümüze. Daha ziyade Bergen muhteşem bir sesli ve gerçekten gazino patronları, mafya, çıkar kavgası ve sancılı aşk hayatlarının ortasında hayata erkenden veda etti. Bergen'in hayatına dair hiçbir şey bilmeyen, daha doğrusu merak etmeyen kişiler için bu film yıldızlı 10 alabilir. Kesinlikle, yani son cümleye ben de çok katılıyorum burada. Bergen'in hayat hikayesini bilmeyen ya da Bergen'i ilk kez gören birisi için film böyle çok vurucu olabilir. Ya da merak etmeyen kişiler için. Ben mesela sinemadan çıktıktan sonra kendi kendime şunu dedim. Ya bunu izledik ama ya bir de karşı taraf, yani karşı teze de bakmak gerekiyor. Kim ne demiş? Yani olayın bir sürü kahramanı var burada. Ya Bergen'in hayatına dokunan birçok insan var. Ankara'daki bir gazinoda sahne alması, Ankara'dan Adana'ya gelişi zaten hayatının kırılma noktası. Bu insanların birçoğu hayatta olmasına rağmen bunların bilgisine başvurulmadan bazı şeyler kaleme alınmış, bazı şeyler yazılmış ve bazı şeyler oynanmış. Fakat anlatılanlardan çok anlatılmayanların, yer verilmeyenlerin olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir insanın hayatını film yapacaksak eğer o insanın hayatındaki detayları atlamamak gerekiyor. Yine üstüne basa basa söylüyorum. Burada Bergen'i öldüren adamı kesinlikle savunmuyorum. Yani bir kadına kezzap atmak, bir kadına gidip öldürmek, bunlar kabul edilir şeyler değil. Zaten komik bir şekilde bu herif 7 ay yatıyor. Bu ülkenin ayıbıdır zaten. Böyle bir adamın insan öldürdükten sonra 7 ay hapis yatıp çıkması bu ülkenin ayıbıdır zaten. Fakat benim burada demek istediğim olay çok başka. Bazı şeylere yer verilmemiş bu filmde. Bazı detaylar atlanmış. Şimdi Filmi taşıyan kişi de açıkçası Erdal Beşikçioğlu olmuş. Gerçekliği bir Erdal Beşikçioğlu verebilmiş. Yani o gerçeklikten kastım şu, hani Bergen'de bazı şeyler atlanmış ya. Bergen'de hani bazı şeylere yer verilmemiş ya. O katil rolünü Erdal Beşikçioğlu fazlasıyla yerine getirmiş. Böyle gerçekten başkası da bu rolün altından kalkamazmış. Artık tabii sizin yorumlarınız da çok önemli benim için. Siz ne düşünüyorsunuz film hakkında? Belki benim eksik bildiğim, yanlış söylediğim şeyler de vardır. Bununla alakalı yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Eğer bir yanlış bildiğim bir şey olursa düzeltme için de tekrardan içerik hazırlayacağım. Hepinize teşekkürler.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri, sevilip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem. Sevilip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem. Ümidimi kıranları, bu dünyayı yakanları, ümidimi kıranları, bu dünyayı yakanları, dar günde bırakanları sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Boynu bükük koyanları sen affetsen ben affetmem.